Bu video yüzde doksan üç onay oranı ile Türkiye'nin en başarılı vize danışmanlık firmalarından biri olan Euro Anatolia tarafından üretilmiştir. Bizlerden ücretsiz danışmanlık randevusu almak için videonun altındaki linke tıklayabilirsiniz. Konu ile ilgili her türlü sorularınızı yorumlarda sorabilirsiniz. Sunduğumuz içerik size katkı sağladı ise beğenmenizi ve de bizleri takip etmenizi tavsiye ederiz. Avusturya Vizesi Başvurusu Koşulları ve Avusturya Schengen Vizesi. Avrupa Birliği üyesi olmayan vatandaşlar, Avusturya giriş limanına geldiklerinde, Avusturya sınır görevlisine bazı seyahat ve kimlik belgelerini ibraz etmek zorunda kalacaklar. Bu belgeler, pasaport veya seyahat belgesi. on yıldan daha eski olmamalıdır ve vizenizin bitiş tarihinizden sonra en az üç ay geçerli olmalıdır. Ve eğer her şey yolunda görünüyorsa, Avusturya'ya ve dolayısıyla Schengen bölgesine girmenize izin verilecek. Avusturya vizesi için kimin Schengen vizesine ihtiyacı var? Avusturya'nın bir parçası olduğu Schengen bölgesinin ortak vize kuralları nedeniyle, kısa süreli konaklamalar için Avusturya vize başvurusu için seyahat ederken bazı koşullara tabidir. Schengen ülkeleri ile vize serbestleştirme anlaşmasına varmamış ülke vatandaşları, Türkiye bu Schengen ülkelerinin dışında kalıyor. Bu nedenle Türkiye pasaportuna sahip vatandaşların Avusturya'ya seyahat edebilmesi için Schengen vizesine başvurması gerekir. Türkiye vize ücreti yüz seksen euro. Avusturya vize başvurusu şartları ve Avusturya Schengen vizesi. Avusturya vize başvurusu kısa süreli bir seyahat için ziyaret etmeyi planlıyorsanız, Avusturya'ya C tipi vize olarak da bilinen Schengen kısa süreli vize başvurusunda bulunmanız gerekir. Avusturya Schengen vizesine başvururken hangi belgeler gereklidir? Avusturya vizesi başvuru formunu gerektiği gibi doldurun. Yazdırdıktan sonra en sonunu imzalamayı unutmayın. Avusturya vizesine başvuru için biyometrik fotoğraflar pasaport formatında olmalıdır. Pasaportunuzun süresi Avusturya seyahat sürenizin bitiş tarihinden en az üç ay daha geçerli olmalıdır. Pasaportunuzun on yaşından büyük olmaması ve en az iki boş sayfası bulunmalıdır. Önceki Schengen vizelerinizin kopyaları. Avusturya ziyaretinizin amacını belirttiğiniz ve ayrıntılı bir seyahat güzergahı sunduğunuz bir mektup. Avusturya'dan giriş ve çıkışı belirten tarihleri ve uçuş numaralarını içeren biletler. Avusturya'da kalış süresi boyunca nerede konaklanacağını anlatan otel rezervasyonları. Avusturya vize başvurusu için medeni durumu belirten belgeler ve Avusturya'da kalış süresi için yeterli finansal imkanın banka dökümleri, ayrıca Schengen seyahat sigortası. Avusturya vize işlemleri gereksinimleri. Avusturya vize başvurusu için konsolosluğa, istihdam durumunuza göre Avusturya vize başvurusu yerine getirdiğinizi kanıtlayan belgeler sağlamanız gerekecektir. İş sözleşmeniz ve son altı aylık banka ekstresi. İşverenden çalıştığına dair belgeler. Gelir vergisi beyannamesi formu veya maaş kaynağından kesilen gelir vergisi belgesi.
Serbest meslek sahibi ise, işletme lisansınızın bir kopyası. Son altı aylık şirket banka ekstreleri ve gelir vergisi beyannamesi. Avusturya öğrenci vizesi için ek belgeler, öğrenci belgesi, okuldan veya üniversiteden sertifika belgeleri. Türkiye Viyana vize başvurusu. Türkiye'den Viyana vizesi Schengen tabidir. Viyana vizesini aldıktan sonra uçuş rotaları İstanbul'dan, Adana'dan veya İzmir'den Viyana'yadır. Türkiye'den Viyana vize başvurusu, en ucuz uçuş İstanbul'dan Viyana'ya, uçak bileti doksan yedi virgül kırk yedi U S'den başlıyor ve ortalama uçuş süresi iki saat yirmi beş dakikadır. Çocuklar için Avusturya vize başvurusu şartları. Kısa süreli seyahatler için Avusturya'yı ziyaret etmek isteyen çocuklar için ek Avusturya vizesi gereksinimleri aşağıdaki gibidir. Avusturya'ya seyahat eden çocukların doğum belgeleri. Her iki ebeveyn tarafından imzalanmış Avusturya başvuru formu. Aile mahkemesi kararı sonucu yalnızca bir ebeveynin çocuğun tam velayetine sahipse buna dair belgeler. Her iki ebeveynin kimlik ve pasaportunun onaylı kopyaları. Avusturya vizesi iş Schengen vizesi için gerekli belgeler. Ziyaret edeceğiniz Avusturyalı firmadan gelen davet mektubu ve ziyaret tarihlerinizin detaylı adresleri. İşvereninizden neden Avusturya'ya seyahat edeceğinizin belirtildiği belgeler. Son altı aya ait banka ekstreleri. Avusturya vize başvurusu ve daha fazlası hakkında Euro Anatolia ücretsiz danışmanlıktan hemen randevu alın.